Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın hocam.
Estağfurullah, estağfurullah. Buyurun efendim.
Ondan sonra, şey, Kur'an-ı Kerim, Allah'ın tek mucizesi Kur'an-ı Kerim mi?
Buyurun. Ha, tek mucize Kur'an-ı Kerim mi? Allah'ın tek mucizesi. <laughs> Tek mucize.
Şey, Kur'an-ı Kerim mi? Bir
Tek mucize, Allah'ın tek mucizesi Kur'an mıdır diye belki soru yanlış soruldu olabilir. Allah'ın birçok mucizesi var. Kainatın hepsi Allah'ın mucizesi. Güneş Allah'ın, e, ay Allah'ın mucizesi. Yani olağanüstülükler demek mucize. Belki şunu demek istemiş, Peygamberimizin tek mucizesi Kur'an-ı Kerim midir? Ee, soru muhtemel bu niyetle sorulmuştur. Efendim, Hazreti Peygamber'in tek mucizesi Kur'an değildir. Bu bir yalandır. Bu söz, bu söz Peygamberimizin diğer mucizelerini inkar niyetiyle söylenmiş, söylenmiş doğru olmayan bir sözdür. Evet, Kur'an Hazreti Peygamber'in en büyük mucizesidir. Bir. İki, Kur'an ebedi kalan mucizedir. Değişmeyecek. Nahnu nezzelne zikra ve, in, ve nahnu ve inna lehu lehafizun. Biz Kur'an'ı indirdik. Tabi buradaki bizden maksat Allah'ın yanında yardımcıları var değil. Orada bir büyüklük ifadesidir. Kudret, biz. Mesela ben Arapçada e, biz kelimesi Kur'an-ı Kerim'de her zaman Allah'ın kudret ve azametinin bir belirtisi olarak söylemiş. Ben mesela birine diyorum ki size gelebilir miyiz? Yani tekil olsa bile çoğul ifadesi bazen bir saygı, bazen üst kanaldan konuşma anlamına gelebiliyor. Allah'ın o sözleri de genellikle bir meydan okumadır kendini bir şey zannedenlere karşı. Kur'an'ı biz indirdik, biz koruyacağız anlamında. Bu nedenle de e, en büyük mucize Kur'an-ı Kerim'dir. Devam eden mucize Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü diğer mucizeler olmuş ve bitmiştir. E, Hazreti Peygamber'in e, diğer mucizeleri vardır tabii, şu anda yüzlerce. İmam Nebhani, Nebhani'nin kitabına bakınız. Yani Nebhani'nin kitabında Resulullah'a izafe edilen bine yakın mucize vardır. Miraç en büyük mucizelerden biridir. Şakkul Kamer, yani ayın yarılması hadisesi e, Hazreti Peygamber'in en büyük mucizelerinden biridir ki Şakkul Kamer'in iki defa veya bir defa meydana geldiği söyleniyor. Hazreti Peygamber apaçık bir gecede, detayına girmeyeceğim, apaçık bir gecede eliyle işaret ediyor ve gökteki ay ikiye bölünüyor. Biri sağa, biri sola. Bunu Hazreti Hamza'nın istediği söylenir bazı rivayetlerde. Bazılarına göre ise Ebu Cehil'in böyle bir şey arzu ettiği söyleniyor. Hazreti Peygamber bunun üzerine işaret ediyor. İkiye ayrılıyor. Ee, sonra tekrar işaret ediyor. Ay aynı şekilde bir araya geliyor.
E, Ebu Cehil diyor ki haza sihrun beyin diyor. Sihrun azim, bu büyük bir sihirdir diyor. Ama çölde yolculuk yapanlar ayın yarıldığını görüyorlar. Yani Peygamberimizin o kadar çok mucizesi vardır ki ellerinden su fışkırmıştır Hazreti Peygamber'in. Bir böyle bir yerde su bitince bir seferde Resulullah kabları getirin diyor, suyu koyun diyor. E, suyun kabın içine elini daldırıyor ve o kabla, o suyla bir ordu duyuyor Hazreti Peygamber'in. E, kendinden önce, kendinden sonra ilk vefat edecek olan kişinin kızı Fatıma olduğunu söylüyor. Hazreti Fatıma altı ay sonra vefat ediyor. E, Peygamberin mucizeleri doğru mu? E, işte ispatı kendisi. Söylediklerinin bugün çıktığını kitaplarda okuyoruz. İbn-i Mace'ye bakın, Buhari'ye bakın, Müslim'e bakın, diğerlerine bakınız. Hazreti Peygamber'in kişilere ait mucizeleri vardır. E, ya Ammaru taktulukel fi'etul bağiye, ey Ammar seni azgın bir kavim öldürecek diyor. Hazreti Ammar'ın nasıl şehit olduğuna bakınız. Bu nedenle de Hazreti Peygamber'in mucizeleri vardır. Mesela tevessül olabilir mi? Yani birini aracı yapıp dua etmek şirk midir? E bakın İbn-i Mace'ye. Ama kişinin Resulullah'a gelip ya Resulallah benim gözümün açılması için dua et. Hazreti Peygamber'in abdest al gel otur dediğini biliyoruz. Oturtuyor ve sonra diyor de ki ya Rabbi Peygamberi Muhammed de sana sığınıyorum. Adam şeffi'hu fiyye, Peygamberi benim için şefaatçi kıl diyor. Hazreti Peygamber dua ediyor ve adamın gözü açılıyor. Bunlar mucizevi şeyler. E olabilir mi? Sen Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i on iki parçaya ayırdığına inanıyorsun da, Hazreti Süleyman'ın cinlerden ordu kurduğuna inanıyorsun da, Hazreti Musa ile beraber yol arkadaşının geleceğe ait şeyleri bildiğini, Hazreti Hızır olduğu söylenir, inanıyorsun da, Hazreti İsa'nın ölüleri dirilttiğine inanıyorsun da, Hazreti Peygamber'in parmaklarından su çıktığına mı inanmıyorsun? İnanmıyorsan senin imanında bir problem var, dininde problemin var senin o zaman. Sen peygambere bunları yakıştıramıyorsun. Kur'an'la sabit olan mucizeleri inkar edemiyorsun. Çünkü yetmiyor sana, sana ağır geliyor söylemek. Çünkü Kur'an'daki bir harfi inkar adamı dinden çıkarır, bunu biliyorsun. Gücün yetmiyor ona. Orada bir böyle bir ayak, ayaküstü dönüyorsun. Ama iş peygamberin mucizelerine gelince yok Kur'an'dan başka mucize peygamber. Evet, sen yok olmaya devam et. Yok saymaya devam et. Yok sayılırsın yok sayarsan. Ama Hazreti Peygamber'in mucizeleri o kadar çoktur. Yani e, belki haftalara ayırmak gerekir. Allah Nebisi aleyhissalatü vesselam mucizelerini saymakla ilgili. Diğer peygamberler, sadece şunu söyleyeyim.
Diğer peygamberlere ait mucizeler var. İşte Hazreti Davud Aleyhisselam'ın, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın Belkıs'ın tahtı, e, Belkıs'ın tahtını Hazreti Süleyman'ın yanındaki bir ilim sahibinin elementlerine bölmek suretiyle buraya getirmesi vardır. Bediüzzaman Hazretleri'nin çok güzel bir sözü var. Said-i Nursi Hazretleri'nin. Allah mekanını ve diğer bütün alimlerimizin mekanını cennet eylesin. Çok güzel bir sözü var. Latif bir sözü. Çok hoşuma gider. Diyor ki Kur'an'daki bütün mucizeler aslında, yani söylediğini özetle ifade ediyorum. Kur'an'daki bütün mucizeler olabilecek olan şeyleri işaret eder. İleride ilmin, bilimin varabileceği sınırları ifade eder diyor. Bilimin varabileceği sınırları ifade eder. Yani bilim o noktaya gelebilir. O zaman tabii çok uzun konuşmak lazım. Ben e, mesela arz edeyim, geçen e, Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde organ nakliyle ilgili konuşmam vardı. Orada da doktor arkadaşlarımızla e, paylaştım. Dedim ki mesela Hazreti Meryem babasız dünyaya getiriyor çocuğu. Allah ruhundan üfürüyor. Acaba bu ileride erkek müdahale etmeksizin kadının kendi yumurtasından kendi iç döllenmesi yapılmak suretiyle çocuk elde edilebileceğine işaret olabilir mi? Hazreti Adem yaratılıyor, Adem'in vücudundan Havva yaratılıyor. Bu insanın kendi bünyesinin yeni bir yaratılmışlığa acaba malzeme olabileceğine mi işarettir? Hazreti Süleyman Aleyhisselam döneminde işte kürsü alınıyor oradan, o kürsü başka bir yere getiriliyor. Yemen'den işte Mısır'a getiriliyor. Bu yani bir kürsünün, bir oturağın, şu sandalye gibi bir şeyin bir yerden başka bir yere saniye içinde taşınması, eşyanın taşınması, ışınlanması bugünkü tabirle acaba olabilir mi ileride? Burada parçalanacak elementler orada birleşecek. Buna mı işarettir acaba? İşte Kur'an-ı Kerim'de bu tür mucizeler vardır. Ama Kur'an-ı Kerim'de peygamberlere ait mucizelerin en büyük özelliği şudur. Belki uzattım, farkındayım bunu ama konu önemli olduğu için söylüyorum. Birdenbire iki kelimeye geçmek istemiyorum. Şuna işaret olabilir mi? Hazreti Süleyman için e, diğer kitaplar, Kur'an-ı Kerim'in dışında kitapların bir kısmı Süleyman için sihirbaz diyorlar. Sihirbaz küfre, Süleyman küfre gitti diyorlar. Diğer peygamberler hakkında çok çirkin iddialar var. Hangi kitaplarda nasıl yer alıyor onu söylemek istemiyorum. Bu burası bir teolojik tartışma zemini değil. İki, diğer dine ve din mensuplarına ve kitaplarına hakaret etmek istemem. Ben böyle bir derdim olmaz. Ben Kur'an'ı anlatmaya, Allah'ın peygamberini anlatmaya çalışırım. Ama Peygamberlerle ilgili öyle sözler var ki bir mümin olarak onu ben kabul edemem. Diğer kitaplarda yer alan. İşte Kur'an-ı Kerim'in en büyük özelliklerinden biri siması ve sireti, yapısı kirletilmeye çalışılmış olan gerçek peygamberlerin gerçek simasını ortaya koymaya gayret etmesidir. Kur'an'daki bütün peygamberlere ait mucizelerin esas gayesi budur. Hayır, İsa Allah'ın oğlu değil, Allah'ın kulu ve Resuludur. Olağanüstü bir şekilde yaratılmıştır. Hayır, Süleyman sihirbaz değildir. Şeytanlar sihir yapmışlardır. Süleyman Allah'ın muttaki bir kuluydu. Yani Kur'an'ın dediği şey odur. Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a gelinceye kadar bütün peygamberlerin ortak özelliği tevhide gitmişlerdir. Allah'ın birliğine, insanları şerden uzaklaştırmaya çalışmışlardır. Hiçbir peygamber büyük günah işlememiştir. Bir daha altını çiziyorum. Hiçbir peygamber büyük günah işlememiştir. Hele bir peygamberi haşa içki içerek, içirilerek, sarhoş edilerek yakınlarıyla yakınlaşmasını anlatacak kadar benim kabul etmem, insan vicdanının kabul etmeyeceği bir şeyi e, peygamberlere mal etmek büyük bir zulümdür. Kur'an bu nedenle son derece bu konularda kesin ve sert konuşur. Tabii konu çok geniş, çok geniş ama ben kısaca arz etmeye çalıştım. Onun için peygamberin tek mucizesi Kur'an'dır, bir yalan ifadedir, doğruluğu değildir. Evet, en büyük mucize Kur'an'dır ama Resulullah'ın binlerce mucizesi vardır.